Faruk Acar, Türkiye'nin yakından tanımış olduğu araştırmacılardan birisi. Kendisi uzun yıllar A K P için çalıştı. A K P'den ayrıldı. Artık muhalefet için, İyi Parti için çalışıyor. Adem Metan'ın YouTube kanalına konuk oldu ve burada çarpıcı açıklamalarda bulundu. A K P'den ayrılıp İyi Parti'ye geçiş süreciyle ilgili bilgiler de verdi. Ancak bombası şu. Seçimlere ilişkin beyefendi diyor ki, bu gideceğimiz seçim, bu seçimde beş yıllık bir dönem olmayacak. Olacak yeni ve gerçek bir seçime ondan sonra gideceğiz. Yani yapılacak seçimi gerçek seçim olarak görmüyor. Bu seçimin gerçek Türkiye'nin değişimi olarak gerçekleşecek bir seçim olarak değil, ara seçim olarak görüyorum. Belki bugünkü aktörlerin neredeyse birçoğu olmayacak. Şimdi ne diyor anlamak mümkün değil. Bir de yılların araştırmacısı bu beyefendi. Şunu mu söylüyor? Muhalefet Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanınca tekrar erken seçime gideceğiz, yeni bir seçim mi yapacağız diyor. Çünkü A K P seçimi kazanırsa tekrar erken seçime gidilmeyecek. Cumhurbaşkanlığı sistemi de beş sene daha devam edecek. Ama şu bir gerçek. Muhalefet ola ki bu seçimi kaybetsin. Şu anki muhalefet liderlerinden hiçbiri zaten sokağa çıkamayacak, insan içine çıkamayacaklar. Vatandaşların yüzüne bakamayacaklar. Bir süreci daha ellerine yüzlerine bulaştırıp tam kazanabilecekleri bir ortam ellerine geçmişken, vatandaş eleştirmeye, sorgulamaya başlamışken A K P bir kez daha kazanırsa yirmi yılın ardından ne Kemal Kılıçdaroğlu'nu kimse dinler salı günleri, ne Meral Akşener'i kimse dinler, hiçbir muhalefet liderini kimse dinlemez. Bu yüzden bu seçime kazanacak bir adayla girmek zorundalar. Bakın sosyal konut projesiydi, şuydu buydu derken tekrar oyları kendine toplamaya başladı. Evler bir sene sonra teslim edilecekmiş, iki sene sonra teslim edilecekmiş. Vatandaşın umrunda değil, akın akın beş yüz lirayı yatırıp başvuruyorlar bu evlere. Ve herkes yapıyor ama bir kişi de sormuyor. Siz yirmi yıldır iktidardasınız. Yoksulu şimdi mi düşündünüz? Hele hele bir de Bakan Bey çıkmış diyor ki gücü yetmeyen, parası olmayan arsa alır diyor. Arsanın üstüne ev yapar. İnşaat malzemelerinden haberi var mı acaba? Bu evler ne zaman teslim edilecek kimsenin umrunda falan değil. Vatandaş şu an diyor ki bak diyor adamlar herkese yoksula ev dağıtacak. Kaç kişi başvuracak, kaç kişiye çıkacak? Ya geçin bunları. Muhalefetin hakkını başına alıp bu seçimi birinci turda kazanacak bir adayla yarışa girmesinden başka şansı yok. Hiçbir şekilde şansı yok. Bu seçim ikinci tura kalırsa İstanbul seçimlerini hatırlayın. otuz bir Mart yerel seçimlerindeki. Ekrem İmamoğlu bir efsane olarak sekiz yüz altı bin fark attı geldi ama süreç bu sefer farklı. H D P'ye güvenerek yola çıkan muhalefet var ya, yarı yolda kalır. Bir bakmışsınız ikinci turda H D P taraftarları sandığa gitmemiş. O zaman ne yapacaksınız? O zaman ne yapacaksınız? O yüzden birinci turda kazanacak bir aday bulacaksınız, milletin karşısına çıkacaksınız. Şu anki anketlere baktığımız zaman, sokağa baktığımız zaman da Mansur Yavaş'tan başkası değil. Hiçbir şekilde değil.
Bu yüzden Kemal Özkiraz'ın, Merdan Yanardağ'ın, Hakan Aygün'ün söylemlerine bakarak Kemal Kılıçdaroğlu'yla bu yarışa girer, bu seçimi kaybederseniz, Faruk Acar bunu demek istemiyor ama sokağa çıkamayacaksınız ve bu aktörlerin hiçbiri siyaset sahnesinde olmayacak. Faruk Acar neyi kastetmiş bilmiyorum. Bir de tüm haber siteleri bunu manşet olarak geçmiş. Bu seçim gerçek seçim olmayacak diyor. Ara seçim olarak görüyorum. Sonrasında gerçek seçim olacak diyor. Ya siz muhalefet olarak bunu mu topluma vaat ediyorsunuz? Biz kazanacağız, ondan sonra tekrar seçime mi gideceğiz? Bunu mu diyorsunuz siz? Bu nasıl bir bakış açısıdır ya?